Evet. Sıra sende, geç. Şimdi senin adın neydi? Burhan vs Arda.
1'de 0 Burhan.
Bu dede de bize abone oldu ya.
Ayakkabım terlik ya.
Şimdi bu köyü bana taşıyor Kur'an.
Hadi hadi, mazeret bu şimdi. Neyse, sonuca bakacağız.
Böyle bir şey yok.
Hadi beşer tane hadi.
Yaşar Hoca'yı getirdi o çocuğu. Ya ayağında tümör çıkmış.
İkiniz de 1'de 0. İkiniz de 1'de 0. Hadi bakalım.
Ondan sonra kelimesi neydi? Kelimesi yaşamış. Dedesi de bana getirdi. Yaşar Hoca bana getirdi.
Evet, güzel vuruş ve güzel kurtarış.
Demiş ki onun benden doğru oynar.
Hadi bakalım.
Ben de yaş kategorisi yok falan. Sonra çocukla dedi işte biraz ilgilendik falan. Tamam dedi. Asosyalmiş, evden çıkmıyormuş. Bir de hayatı
Kötü vuruş, güzel kurtarış.
2'de 2.
Şimdi yanındakini de getirdi.
2'de 2, 2'de 0.
Şeyden.
Sakal mı var? Sakalım mı var bunun?
Ondan sonra diyor ki kızı da alıyor.
Ben daha
Kız takımı yok. Çok acayip top oynuyor. Acayip top oynuyor. İnanamazsın.
Bundan var ya.
Videoları var. Telefonda bir hareketler yapıyor topla, inanamam.
Bunu mu yaptın böyle?
Ben bile şaşırdım. O yüzden çağırdım onu zaten, top istedim de bir bakayım diye.
Evet hocam 2-2 mi?
Arda'ya dedim, Burhan'a dedim ki top dedim, getirdi kız 10 ki.
İkiniz de 2'de 0. Hadi bakalım.
Abi bunları çeksen ne olur, çekmesen ne olur ya.
Abi öyle deme. Fenomen olduklarında bu sözlerini hatırlatırım sana.
Cengiz.
Efendim abi.
Bak elime bak abi. Büyük rakı gelsin basayım abone ola.
Ben anlamadım.
Ha.
Vur ulan Arda. Tak ulan 90'a.
Baba şey
Tak ulan.
Çıplak ayakla vur lan.
terliğim var.
Arda, Arda,
Çıplak ayakla vur.
Rakı gelsin.
Arda.
Cengiz.
Duydun mu bak?
Parmağımın ucunda her şey.
Tamam.
Terliğim var.
Arda duydun mu? Bak bak, bir abone, bir abone.
Çıkar oğlum.
Şey terlik.
Şş, büyük rakıyı getirsen abone olurum diyor.
Ne alaka ya?
Oğlum abone için her şey yapılır. Alacaksın.
Ne yaparsa?
Rakı alacakmışım, abone olacakmış.
Öyle bu işler kolay olmuyor oğlum. Biraz sen vereceksin, sonra sen kazanacaksın.
Orhan. Uzak mı yakın mı?
Devam, aynı aynı devam.
Lan ben başka
Ve Burhan mıydı?
Evet.
Burhan 1-0 önde. Son iki penaltı, hadi bakalım.
Çıplak ayak mı vurayım?
Evet.
Dur ya.
Kaleye yetiştir yeter.
Ya terlik.
Arda senin için kaleyi tutturamaz diyorlar. Hadi bakalım.
Ya vallahi terlikten vallahi tutturamam olabilir.
Benim ayakkabıları vereyim mi ödünç?
Burhan senin sağ tarafına vuracak.
Ulan ortasına atlayacaktı.
Ya oğlum sen ne kadar beceriksizsin ya.
Hocam ortaya hocam ortaya
Ayakkabını çıkar, terliğini öyle vur o zaman.
Hadi son bir.
Ver.
İkiniz de son bir tane.
Oğlum terliğini çıkar. Çıkar ayağının içiyle. Şunu şu köşeye doğru yuvarlayacağım. Başka bir şey yapmayacaksın ya. He, ama köşeye. Evet şimdi kaleci geçsin kaleye. Geç Burhan kaleye.
Hocam ben değil.
Geç lan.
Değişirsiniz fark etmez, sonra da sen vurursun.
Sonra da sen vurursun. Dur buna bir tane öğret. Bak şimdi hangi köşe boş? Evet. Oraya doğru hedef alacağım, vuracak.
Harika bir vuruş.
Aman Allah'ım. Gördün mü?
Güzel vuruş. Sıra Burhan'da. Burhan, Arda kaleye geç.
Çıplak ayak çıkar ayağını.
Arda kaleye geç. Yok, onun kramponu var. O bir şey olmaz.
Ne bileyim.
Hadi bakalım. 1-1. Burhan atarsak Burhan kazanıyor. Atamazsa berabere.
Hayır. Hayır. Attı diyelim, ben de atarsam ben
Hayır, sen önce attın zaten ondan.
Hayır.
Evet. Burhan atarsa kazanıyor. Atamazsa berabere. Ve Burhan vs Arda penaltı challenge'ı. 1-1 berabere bitti. Dostluk kazandı.
Bir daha yapalım. Bir daha.
Dostluk kazandı.
Bir daha yapalım.